Herkese selamlar. Ben Jin. Arkadaşlar dereceli maçtayız. Mystic Ranked. Melissa aldım. Solo Melissa deneyeceğim. Dün canlı yayında falan da bayağı denedik. Hero ile 1v9 da attım iki maç boyunca dereceli maçta. Hero'nun çoğu şeyini çözdüm. Şimdi sizlerle paylaşacağım. Normalde bu amblemle girmiyorum. Bilginiz olsun. Mecburiyetten dolayı karşı takımda tank olmadığı için böyle bir amblem girdim. Tabii videonun sonunda sizlere çıkılması gereken amblemi, daha doğrusu benim çıktığım amblemi göstereceğim, söyleyeceğim. Karşı takımın pickleri harbiden çok kanser. Ghost'un, Selena, Masha, Van Van, Nata. Nata ne alaka onu da anlamadım. Umarım bizimkiler gerekli cevabı verirler diyeceğim de bizim pickler de birazcık düşük seviye bir pick oldu. Ben de normalde bunu AX'te değil de İlham'la oynadım. Haberiniz olsun.
They give me my keys, I fulfill their needs.
İlham'la çok daha OP oluyor.
Fair deal.
Giriş ekranında şey dedim, video çekeceğim dedim. Salar mısınız ADC dedim ve kanal ismini soruyor. Kanal ismi Tuvalet Derliği. Islak Tuvalet Derliği.
Good girls avoid trouble, while I make
Arkadaşlar dünkü test sunucusu olayını da şöyle bir açıklayayım. Çünkü herkes şok oldu. Ben de aynı şekilde şok oldum. Şok olmamın sebebi şu.
Somebody's got their something out.
Ben dün dışarıdaydım. Bayağı yoğun bir gün geçirdim. Gerçekten bayağı bir yoğun gün geçirdim. Dışarıda aklıma geldi. Lan dedim Melissa daha bizim sunucumuza gelmedi. Benim bundan daha haberim yok arkadaşlar. Ben dedim gideyim test sunucusunda turbo build'i falan bir deneyeyim dedim. Lan meğerse gelmiş, benim haberim yok. Ben de telefonu açıp güncelleme bile yapmadım. Çok şey olduk. Buruh moment olduk dün ya.
My needle is more than a doll sewing tool.
Bak W buna tutturup minyonu vurarak onlara hasar verebiliyorum. Görüyor musunuz? Bayağı OP oluyor böyle.
Need to
Low level bir oyun olacak. Bilginiz olsun.
right away.
Adamların pickleri, bizim picklerimiz falan bayağı low level yani.
Your turn, Muddles. The distance between life and death is shorter than my needle.
Yani bizimkilerin bir tık fokuslaması gerekliydi. Selena falan Van Van kör gibi daldığı için birazcık ondan dolayı öldük ama önemli değil. İki tane kill aldık karşılığında. Worth mü? Bence worth. Kaç kaç, dönme oğlum, dönme lan. Ne dönüyorsun? Ne gerek var? Kaç oğlum kaç. Oğlum bizim oğlum kaçsanıza.
How are you?
Şuna vurarak ona da damage çıkaralım.
Wait, I just realized I don't care. Your turn, Muddles.
Evet, bu da gelmiş buraya.
I'm not alone. I have my dog.
Biraz garip bir oyun olacak arkadaşlar. Şey de burada. Selena da burada. Turtle'a saldırın. Gidin yukarıdaki kuleleri alın.
Annoyances? You got me.
Bunun burada ne işi var? Ne yapıyor bunlar ya?
Time for some needlework.
Tamam, bizimkiler turtle aldı. Güzel abi. İyi.
Your turn, Muddles. Rule get lost.
Arkama geçmesin diye ultiyi bastım arkadaşlar. Ultiyi basınca benim içime giremiyorlar ya. Hatta dün ultiyi basarak kuleye falan bayağı kişiyi öldürdüm canlı yayındayken. Çok keyifli oldu. Hero'nun birebir takası hakkında şunu söylemek istiyorum. Hero gerçekten güçlü fakat Clint ve Popol'a karşı oynamadım. İkisine karşı ne durumda olur fikrim yok. Düz vuruş Hero'su late game'de gerçekten güzel hasar veriyor diğer ADC'ler gibi. Fakat oyuna genel olarak baktığımızda late game'de zaten bütün ADC'ler doğru oynarsan hepsi güçlü. Şimdi bu durumdan şunu çıkarabiliriz abi. Hero açıkçası korunduğu zaman güzel şeyler yapabiliyor. Öfkeyle falan tatlı hasarlar çıkartabiliyor.
Your turn, Muddles.
W ile de çok güzel dürtebiliyorsunuz rakibi.
Giggle. Muddles, get ready.
Bak bana pasifi bırakamadı.
Your turn, Muddles.
Base atmasını engelleyelim de. Ya çok mu güçlü, çok mu bozuk diye tartışmalar da yaptık dün. Ben bozuk olduğunu düşünmüyorum. Bilginiz olsun.
If regret had a flavor, maybe the
Buradan çıkacağım bu arada. Hiç uğraşamam bununla. Şimdi döverim ama bunu.
Your turn, Muddles.
Bilerek bana ulti basmasın diye böyle bir şey yapıyorum. Ölecek Kamil. Çok leş oynuyor karşımdaki çocuk. Bana göre.
Didn't your mother ever tell you?
<clears throat>
Never get too close to needles.
Arkadaşlar öfkeyle inanılmaz güçlü oluyor. Bilginiz olsun. Öfkeyle bayağı OP oluyor. Fakat öfkenin dezavantajı şu. Yani late game'de kendini koruyamazsın. Mesela ben böyle öfkeyle çekecektim bu videoyu. Karşıdan Ateli var şimdi. Ben bu öfkeyi alırsam sıkıntı. Mecburen alamadım. Aegis aldım. Aegis'in bana faydası oldu mu? Oldu yani. O early'de bizim takımdakiler pek orada şey yapmasaydı, pek satmasalardı beni daha faydası olurdu diye düşünüyorum.
Annoyances? You got me.
Bak bak kuleye vurarak adamı kesiyorum. Görüyor musun bak. Gördün mü? Bak kuleye vurarak adamı kestim. W'yu tutturdum.
Just a small fight.
Rakibin o sırada o range'den çıkması gerek. Çıkmazsa ölüyor. Güzel, güçlü yani. Hani çok kötü değil. Gerçekten çok kötü değil. Bir metanın sonundaki ADC gibi değil. İsim vermeyeyim. Fakat çok overpower yani çok inanılmaz güçlü bir şey de değil. Bilginiz olsun.
Your turn, Muddles.
Bak buna vurarak şeyi de kesebilirim bu arada. Vur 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 vur, korkma vur.
Look at them.
Dün 2 el 1v9 attım. 4 gümüş. Yani 1v9'dan kastım şu: 4 gümüş, 4 bronz, 1 MVP. Bir oyun %50 hasar verdim. Bir oyunda %56 hasar verdim. Bildiğiniz canavar gibi taşıdım maçları. Ondan sonra bugün bu videoyu çekiyorum. Tam olarak böyle Hero ile 1v9 atmadan ne kadar gücü olduğunu anlayamam. Ondan dolayı kendimi hazır hissettiğimde videoyu çekme kararı aldım.
Your turn, Muddles.
Şu an Hero hakkında her şeyi bildiğim için bir tek bilmediğim şey var. Zaten onu da bahsettim. Popol ve Clint'e karşı oynamadım. Clint'e karşı yine bir şekilde oynarım da Popol'a karşı ezileceğimi düşünüyorum açıkçası. Ama şöyle de bir olay var. Popol'a W atıp köpeğine vurarak bir şeyler yapabilirim. Bir hasar takaslarında öne çıkma ihtimalim var diye düşünüyorum ama genel olarak Popol'un çok güçlü olduğunu düşünüyorum.
Good girls avoid trouble, while I make it. Need to stitch up their noisy mouths right away.
Buraya yapabileceğim bir şey yok. Natalie sonuçta. Natalie tüm ADC'leri kesebiliyor. Sesinden dolayı düz vuruş atamıyorum. Çok da önemli değil. Johnson Melissa'da iş var demiş. Öyle mi? Teşekkür ederim. Bizim tankımız 13 10'a 3 gidiyor. Balmont'tan bahsediyorum bu arada. Güzel. Güzel. Ama bu maç nedense olacakmış gibi bir his var içimde ya.
My life, my choice.
Şimdi ben bu el şey kasacağım. Duvar rüzgarı alacağım.
Your turn, Muddles.
Arkadaşlar size şöyle de bir tavsiyem olacak. Bu son zamanlarda çoğu kişi şey alıyor. Karşısında ADC gördüğü zaman gidiyor Natalie alıyor.
Say,
Ya da ne bileyim direkt karşı ADC almasını Natalie çekiyor. Arkadaşlar bu tarz durumlarda gidip şey almayın. ADC almayın gerçekten bak. Çoğu hero Natalie'yi zaten birebir de ezebiliyor. Alın bir tane Cavit, vurun kafasına geçin yani.
my needle is more than a doll
Uğraşmayın abi ADC ile falan. Kendinizi yormayın. Ben öyle yapıyorum. Ya Fly alıyorum vuruyorum kafasına ki Fly'la da çoğu kişi yapamayabilir. Bayağı bir maç deneyimi gerektiriyor. Yani efor'a gerek yok. Al bir tane fighter vur kafasına geç. Şimdi ben bunu burada keserim bence ya.
flavor, they'd be the first ones to taste it.
Gelirse.
Şuradan şunu da bir çıkalım. Çok pis hapşurasım var ya.
Whatever. Your
Gelemedi, gördünüz mü? Gelemezsin kanka. Ultiyi bastığımda yanıma gelemiyorsun. Öyle bir olay var.
Didn't your mother ever tell you? Never get too close to needles?
Ben bota bakacağım Team. Ben bakacağım bota. 7500 gold'um var. Karşı ADC'yi deldik zaten. Bana acilinden bir şey lazım. Doğa rüzgarı lazım. Güzel. Bizim çocuklar da hakkını verdi. İyi iyi. Dediğim gibi şu an bir tek Natalie sıkıntı gibi duruyor. Maşa falan diğerleri de sıkıntı da onlara karşı bir şeyler pozisyon alırım. Önümde Balmont olacak.
If only she could be with me now.
Çarpsana ona. Çaldı. Geldim. Geldim geldim geldim.
I'm not alone. I have my doll. Get lost!
Tamam, gelmesin diye ne olur ne olmaz diye bastım. Yine de adam dibime girmese bile güzel hasar verdi.
I don't trust words. They can hurt like weapons.
Natalie'yi de aslında ultim varken yanıma sokmam ya. Şu item'i bir bitireyim de ben. Ay bu sinüzit var ya, çok fena bir şey ya. Bir baş ağrısı var, bir burun akıyor var ya abi.
Giggles?
Yine sinüzitten çekiyorum. Sürekli ha bazı arkadaşlar soruyor. Ya Jimbo işte sürekli <clears throat> hasta oluyorsun. Hayırdır bir kontrole git falan yazıyor. Arkadaşlar sinüzit.
They give me my peace, do me.
Ufacık bir soğuk aldın mı? Uyurken böyle ayağın açık kaldı mı gidiyor. Herkesin seviyesi farklı oluyor sinüzitte de bizimki de böyle ya.
If only she could be with me now.
Kaderimiz diyelim, ne diyelim. Ne oluyor orada?
My life, my choice.
Denemeyeceğim ya. Çok suikastçileri var. Buradan bir tane ölümsüzlük istiyorum.
Say the cheese! <laughs> Look at them, wandering like pathetic abandoned dolls.
Birinin yakın oynaması lazım. Nata'yı engelleyecek birinin.
Good girls avoid trouble, while I make it.
Just a small fight. Like playing house.
Geldim abi. Geldim. Kesersiniz onu. Ne güzel.
Your turn, Mud. Catch up!
Tamam, bana gelemez o.
Need to stitch up their
Nata'yı mal ettik abi ya. Yakıncılara karşı gerçekten hero çok iyi. Ulti basıyorsun gelemiyorlar. Vuruyorsun sonra kafalarına pat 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 diye.
Your team destroyed a legendary. An enemy has been slain. Ally has been slain.
Eforsuz.
You destroyed a turret. Initiate retreat.
Maç bitecek diye direkt bastım da.
Your turn, Muddles. You have slain an enemy. Your team destroyed a turret.
Oğlum durun, direkt bitirmeyin lan. Neyse ultiyi basalım.
Victory!
Evet, bu kadar suikastçıya karşı bu videoyu çekmem de aslında bir bakıma iyi oldu. Hasar olarak da iyiydik. Bizim takımdaki jungle'da karşı jungle'dan daha iyi oynadı. Selena oynamış karşı takımda. Ghost'un falan oynamış ama onların da kafalarına vurduğumuzu düşünüyorum açıkçası. Arkadaşlar dediğim gibi hero hakkındaki düşüncelerim bunlar. Benden rank maç isteyenler olmuş dünkü videodan sonra ki dünkü videoyu da anlattım neden çektiğimi. Şöyle sizlere daha önce oynamış olduğum One Man maçlarını göstereyim. Şurada 1v9 attım. %50 hasar. Mystic Rank. Bu arada haberiniz olsun. %50 az bir hasar değil. Ondan sonra şurada bir 1v9'um var. %56 hasar. Bakın. Win bu direkt. Maçlarım böyle arkadaşlar. Bu maçlardan sonra da bu fikirlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Hero aşırı derecede OP değil. Görüyorum. Sağda solda işte şey diyenler oluyor. İnanılmaz güçlü, yakında ban yer. Yani ban yer yemez, orasını bilemeyeceğim. Fakat inanılmaz güçlü falan da değil açıkçası. Oynayan hani kolunu kullanabilen, hakkını veren oynar diye düşünüyorum. Videoyu beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Hapşurmamak için kendimi inanılmaz tutuyorum. Burnum çok fena dolu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.